Günaydın ülkeler. Günaydın hocam. Tahtaya yazdım konuyu. Türk tarihi, koca bir destandır. 1. Orta Asya'nın tozlu startı. Türkler ilk sahneye Orhun Altay taraflarında çıkıyor. Çadır, at, ok yay, hepsi tam takım. Göktürkler yazıyı taşıyor, Orhun yazıtları dikiliyor. Bilge Kağan da milletine toparlanın ve harap olduk diye tarihin en dürüst devlet başkanı konuşmasını yapıyor. Evet, zil çaldı, çıkabilirsiniz, diğer ders soru soracağım. Evet, öyle oldu keneke. Yürü lan.
Abi ne yaptım sana, niye dövüyorsun?
Sus lan, konuşma, yürü. Takip edek mi kanka? Olur. Lan oğlum bak kaç gün oldu, niye borcumu vermiyorsun?
Abi vereceğim söz.
Bak oğlum, eğer yarına kadar getirmezsen çok pis dayak seni bekliyor.
Tamam abi tamam, getireceğim.
Aferin. Soracağım sorular sözlüdür, haberiniz olsun. İsrail ilk Türk devleti hangisidir? Ece hocam Osmanlı mı? Hayır, Göktürk Devleti. Türklere sormayacağım çünkü kendi tarihleri olduğu için saçma olur. Arkadaşlar yarın Türkler konusuna devam edeceğiz, mutlaka derslerinize çalışın. Ertesi gün. Günaydın ülkeler. Günaydın hocam. Arkadaşlar bugün sizlere Türk tarihiyle ilgili video göstereceğim, sessizce dinleyin. Bugün hiç keyfim yok zaten, zil çalacak az sonra.
Dünya Tarihi serisinin yeni bölümünde konumuz Türklerin tarih sahnesine çıkışı. Tarihçi ve yazar Carter Findley, Dünya Tarihinde Türkler isimli kitabında şöyle bir otobüs imgesi kullanmış. Benim de çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Demiş ki, Türklük doğudan batıya bütün Asya'yı aşan bir otobüse benzer. Yolculuk uzun sürmüş ve otobüs ikide bir mola vermiştir. Her molada sandık, sepet ve torbalar indirilip bindirilir. Otobüs güzergahının nerede başlayıp nerede bittiği
Kimden yardım istesem acaba? Buldum. Türkiye ve Azerbaycan, bana yardım eder misiniz? İsrail dövecek.
Olur ama plan kurmamız gerekiyor. Ben buldum Filistin, sen İsrail'i arka bahçede bekle, biz arkadan saldıracağız. Hay aklında bin yaşa.
Getirdin mi lan paraları?
Getirdim abi. Şimdi.
Eğer bir daha Filistin'e karışırsan bundan daha beteri gelir.
Tamam abi, söz, bir dakika mükemmel.
Sağ ol abi.
Ne demek? Okul çıkışı olur.
Abi ben sana ne yaptım?
Bak oğlum, para vermiyorsun, dövmek istemiyorum, cebindeki tüm paraları ver.
Tamam abi ya.
2.